Arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de çanta yayınları sekizinci sınıf matematik etkinlikli kazanım soru bankasından devam ediyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar üslü sayılarda bayağı bir yol kat etmiştik ve e, yeni nesil sorular çözüyorduk arkadaşlar. Bir önceki e, videomuzda yetmiş sekizinci sayfanın sonunda kalmıştık. Şimdi ise karma test dörtten devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere zaten iki tane karma testimiz kalmıştı, kaldı e, üst sayılarda. Karma test dörtten devam ediyoruz arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı, e, aynı zamanda bizlerle Instagram hesabından e, ve Facebook hesabımızdan irtibata geçmeyi, sayfalarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, video derslerimiz sadece sekizinci sınıf itibariyle değil, bu sene mezun olup önümüzdeki sene dokuzuncu sınıf olacak olan arkadaşlara da duyurumuz. dokuzuncu sınıf derslerimiz de mevcut olacak. O yüzden bizlerle her zaman irtibat halinde olun. Biz sizin her senenizde var olmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sorumuza gelince şöyle bir şey var. Burada ikili sayı sistemi var. Biz ikili sayı sistemi ile alakalı öncesinde soru çözmüştük. iki ya da üç tane olması lazım. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Binary kod diyorduk. Yani bilgisayar sistemlerinde kullanılan sıfır ve bir rakamlarından oluşan bir kodlama sistemiydi. İkili sayı sistemi. Bizim güncel hayatta kullanmış olduğumuz, okullarda duyduğumuz, sürekli günlük hayatta kullandığımız sayı ne sistemidir arkadaşlar? Onluk sayı sistemidir. Tamam mı? Şimdi bu sayıda, bu soruda ikilik sistem ve onluk sistemin ikisini de içeren bir soru arkadaşlar. Öncelikle sorumuzu okuyalım. Ne diyor bize şimdi? İkilik ve onluk sayı sistemlerine karşılık gelen basamak tablosu aşağıdaki gibidir. Bu tabloda her bölmede işaretlenen sayılara karşılık gelen reel sayılar toplanarak ikilik ve onluk sayı sistemlerinde birbirine eşit olan sayılar elde edilmektedir. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi yatay olarak, özür dilerim dikey olarak olanlar neyi gösteriyormuş? İkilik sayı sistemini. Yatay olarak olanlar ise böyle bu şekilde arkadaşlar onluk sayı sistemini gösteriyormuş. Yani bu şekilde hem yatay hem dikey içerenler onluk sayı sistemini gösteriyor arkadaşlar. Her ikisinde de ortak olan arkadaşlar bakın eksi ikinci kuvvetten eksi bir, sıfır, bir, iki diye devam etmiş. Bakın eksi ikinci kuvvetten başlamış e, çözümlemeye. Burada önemli olan nokta eksi ikinci kuvvetten başlamış olması. Mesela şuradaki bu nedir? İkilik sayı sistemidir değil mi? Burada şimdi ikinin eksi ikinci kuvveti, ikinin eksi birinci kuvveti, ikinin işte sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı kuvveti diye devam ediyor. Onluk kuvveti de yine aynı şekilde eksi ikinci kuvvetin, iki, onun eksi ikinci kuvveti, işte onun eksi birinci kuvveti, eksi ikinci, eksi üçüncü, eksi dördüncü kuvveti diye devam ediyor arkadaşlar.
Buna göre diyor ki ikilik sistemdeki modeli şeklinde olan sayı eşit olan onluk sayı sistemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şuradakini biraz daha yakınlaştırıp olayı incelemeye başlayalım. Bakalım orada ne yapmış? Değerli arkadaşlar, boyalı olanlar içerisinde sayının olduğu olanlar, yani bir olanlar aslında. Boyalı olmayanlar da sıfıra karşılık geldiğini anlayabiliriz. Neden? Çünkü çözümleme yaparken arkadaşlar iki üzeri eksi ikiyi almış, iki üzeri eksi biri almış ama iki üzeri sıfırı almamış. Neden almamış? Gerek yok demiş. Neden? iki üzeri sıfır ya da iki üzeri ikiyi de almamış bakın. Neden gerek yok? Çünkü zaten sonuçta ikinin kaçıncı kuvveti kaça eşit olursa olsun sonunda bunu sıfırla çarpacak mı? Çarpacak. Yani sonuç sıfır olacak. Dolayısıyla demiş ki ben size önceki testlerde hani çözmüş olduğum o iki yüz soruda da anlattığım gibi binary kodda çözümleme yaparken ya da onluk sayı sisteminde de aynı şekilde söyleyebiliriz. Basamakta sayı yoksa, yani sıfır varsa daha doğrusu, onun çözümlemesi o basamağı hesaplamamıza gerek yok ki boşu boşuna. ikinin eksi ikinci kuvveti, ikinin eksi birinci kuvveti, ikinin birinci kuvveti, ikinin üçüncü, ikinin dördüncü, ikinin altıncı kuvveti. Ne yapmış? Bunların hepsinin karşılıklarını yazmış arkadaşlar. Böyle bir bölü dört, bir bölü iki, iki, sekiz, on altı, altmış dördü yazmış. Daha sonrası bunları toplamış. Bakın ne yapmış şimdi? Şu üçünü şöyle tam sayı olduğu için toplamış şu üçünü, şey pardon şu dördünü ve bunun dördünün toplamı doksan etmiş. Şu bir bölü iki ile bir bölü dört toplamış. bir bölü iki dediğin sayı demiş. İşte bir bölü dört sayı, bir bölü iki ile bir bölü dört toplarsan ne olur demiş. sıfır virgül yetmiş beş olur demiş değil mi? Yani şuradaki ikilik sayı sistemdekilerin karşılığı doksan virgül yetmiş beş olmuş. E, onluk sayı sisteminde ne yapmış bakalım arkadaşlar. Bakın onluk sayı sisteminde onun eksi ikinci kuvvetini beş ile çarpmış. Neden? Bakalım şundan dolayı olabilir mi? bir, iki, üç, dört, beş boyalı olandan dolayı olabilir değil mi? Şuradakinin sağlamasını yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın onun eksi birinci kuvveti çarpı yedi. Ha bak onun sıfırıncı kuvvetini almamış. Neden? Çünkü burada sayı yok. Onun birinci kuvvetinde dokuz tanesini yazmış. Gördüğünüz üzere. Buradan da bunları gerekli sade, e, gerekli toplama işlemleri yapınca doksan geliyor buradan zaten. Şuradan ne geliyor? yedi bölü on geliyor. Buradan beş bölü on geliyor. Şuradan sıfır virgül yetmiş beştir bunların toplamı. Neden diyecek olursanız mesela yedi, burayı on ile çarp yetmiş bölü yüz. Şurayı bir ile çarp beş bölü yüz. Toplamda ne oluyor? yetmiş beş bölü yüz değil mi? yetmiş beş bölü yüz nedir? Ee, bu tarz sor-, sorularda payda da on, yüz, bin olduğu zaman ne oluyor? Yukarıdaki sayıyı yaz. Sağda bekle. iki tane sıfır var yüzde. bir, iki, sıfır virgül yetmiş beş olur. Dolayısıyla şu ikisinin toplamı sıfır virgül yetmiş beş oluyor. Tamam. Buradakini anladık. Şimdi o zaman gelelim şuradakini. İkilik sayı sisteminin, aşağıdakinin ikilik sayı sisteminin, sayı sisteminin şurada yaptığı gibi bunun bu şekilde karşılığı nedir? Onu bulmaya çalışalım. ikinin eksi ikinci kuvvetinden başlıyoruz. Eksi ikinci kuvveti. Bakın ikinin eksi birinci kuvveti, ikinin sıfırıncı, ikinin birinci, ikinin ikinci, ikinin üçüncü kuvveti. ikinin dördüncü kuvveti boş yazmıyorum. ikinin beşinci kuvvetini yazıyorum. ikinin altıncı kuvvetini yazıyorum. Şimdi toplayalım bakalım. ikinin altıncı kuvveti nedir? altmış dört. otuz iki var burada ikinin beşinci kuvveti. ikinin üçüncü kuvvetinde var? sekiz var.
Ee, bir de ne var şurada? ikinin eksi birinci kuvveti. ikinin eksi birinci kuvveti bir bölü ikidir. ikinin eksi ikinci kuvveti nedir? bir bölü dörttür arkadaşlar. Şimdi şunların hepsini toplarsam ne oluyor? İşte kırk, yüz dört oluyor değil mi? yüz dört. Bakın bir bölü iki ile bir bölü dördü şurada topladığında ne gelmiş? sıfır virgül yetmiş beş gelmiş. Dolayısıyla bu yüz dört virgül yetmiş beş olur arkadaşlar. Burada zaten hani şurada olmamış olsa da bunları paydaların eşitler sıfır virgül yetmiş beş olduğunu görürsünüz. Şimdi aşağıdaki onluk sayı sistemlerindeki hangisinin acaba karşılığı yüz dört virgül yetmiş beş olur? Ona bakacağız şimdi. onun eksi ikinci kuvveti, onun eksi birinci kuvveti, sıfırıncı kuvveti, onun birinci kuvveti, onun ikinci kuvveti değil mi? Şimdi arkadaşlar onun ikinci kuvveti kaçtır? yüz. yüz çarpı bir, bir tane boyalı olduğu için yüz. onun birinci kuvveti on. on çarpı bir, iki, üç, dört. Nedir on çarpı dört arkadaşlar? E, kırktır. Şimdi buradan benim yüz dördü yakalama şansım var mı? Yok. Neden? Zaten şimdiden yüz kırk açtım ben. Şunları hesaplamana bile gerek. Hemen B şıkkına geçelim şimdi bakalım. onun eksi ikinci kuvveti, onun eksi birinci kuvveti, onun sıfırıncı kuvveti, onun birinci kuvveti, onun ikinci kuvveti değil mi? onun ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? yüz. yüz çarpı bir yüzdür. onun sıfırıncı kuvveti birdir. bir çarpı dört. onun eksi birinci kuvveti nedir? bir bölü ondur değil mi? Ama bir bölü ondan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Dolayısıyla yedi bölü ondur bu. Artı onun eksi ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? bir bölü yüzdür. Peki bir bölü yüzden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla beş bölü yüzdür. Şimdi baktığımızda acaba buradan yüz dört virgül yetmiş beş gelecek mi? Şuradan zaten yüz dört geliyor. Yani şunun toplamı acaba sıfır virgül yirmi beş olur mu? Bakalım şimdi şurayı on ile çarpayım. on çarpı yedi nedir? yetmiş. yetmiş beş bölü yüz artı. Şurası nedir? beş bölü yüzdür. Dolayısıyla bu yetmiş beş bölü yüzdür. yetmiş beş bölü yüz de ne olmuş oluyor arkadaşlar? yetmiş beşi yaz. yüzde iki tane sıfır olduğu için iki basamak git. sıfır virgül yetmiş beş. E zaten şurada yüz dört yok muydu? sıfır virgül yetmiş beş de burada. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş olur arkadaşlar? B şıkkı olmuş olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuzda da bize ne diyor? Kareye mavi, karede maviye boyanan birim kareler eksi bir sayısını, beyaza boyanan birim karelerde artı bir sayısını modellemektedir. Karenin kenarının uzunluğu taban olarak alınır diyor. Her satırda yer alan mavi ve beyaz kareleri ifade eden tam sayıların toplamı üssü olarak alınır. Mesela şuraya bakalım. üç tane burada ne var? Kare var. Taban üç olmuş oldu. Ee, mavi olanlar eksi biri ifade ediyor. Beyaz olanlar artı biri ifade ediyor. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Bunlar o zaman üç üzeri eksi bir olur bu satır için baktığımızda. Her satırda elde edilen üslü ifadelerin çarpımı karenin derecesi olarak hesaplanır. Buradakilerin tek tek çarptığımda arkadaşlar üç üzeri eksi bir, üç üzeri bir ve üç üzeri eksi üçü çarptığımda bu üç üzeri eksi üçtür. Ee, bu da karenin derecesiymiş demek ki.
Örneğin şekil birdeki gösterilen karenin derecesi şu şekilde hesaplanır diyor. Zaten açıkladığım gibidir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi ikinci karenin derecesini bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şunları eksi bir, eksi bir, eksi bir, artı bir, artı bir olarak yazalım. Burada kaç tane kare var böyle? beş tane. O yüzden beş taban olarak aldığımızda üstleri top, üst, üssü bulmak için şunların hepsinin toplamını bulacağım. Artı bir ile eksi bir, artı bir ile eksi bir gitti. Ne kaldı? beş üzeri eksi bir kaldı. Burası eksi bir, eksi bir, artı bir, artı bir, artı birdir. Ne olur burası o zaman? Eksi bir, artı bir, eksi bir, artı bir gitti. Ne kaldı? beş üzeri artı bir kaldı. Beyaz neydi? Artı birdi değil mi? beş üzeri artı birden kaç tane var? beş tane var. beş üzeri beştir dolayısıyla bu. Ee, buraya baktığımda eksi bir, eksi bir, eksi bir. E, burası artı bir, artı bir. Artı bir, eksi bir, artı bir, eksi bir gitti. beş üzeri eksi bir olur. E, burada da eksi bir, artı bir, artı bir, artı bir, artı bir diye düşünecek olursak eksi bir ile artı bir gitti. beş üzeri üç olur arkadaşlar. Şimdi bunların hepsinin çarpımı nedir? Bunların hepsinin, hepsinin çarpımı karenin derecesini gösteriyordu. Çarpıyorum. beş üzeri beş çarpı beş üzeri eksi bir çarpı beş üzeri üç. Tabanları eşit olan üslü ifadelerin çarpımı üstlerin toplamıyla bulunurdu. Eksi bir ile artı biri toplarsam zaten sıfır olur. beş ile üçü toplarsam sekiz olur. Bir de eksi bir daha beş üzeri yedi olmuş olur arkadaşlar. Dolayısıyla bunun derecesi B şıkkında beş üzeri yedidir. Bir sonraki sorumuzda da diyor ki Burcu Kırta-, Kırtasiye okul sezonuna hazırlık için toplan-, toptancıdan silgi alacaktır diyor. Ee, bakalım şimdi. Yukarıdaki bir silginin tekli fiyatı ile silgilerin yerleştirildiği paket ve koli büyüklükleri verilmiştir. Bu bilgilere göre beş koli silgi alan kırtasiyeci Veli Bey'in yapması gereken ödemenin kuruş cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? beş koli alacak arkadaşlar, unutmayın. Değerli arkadaşlar, bu kırk adet silgi alıyordu değil mi? Şurası kırk adet silgi alıyordu. Bundan kırk adet silgi alıyordu. Acaba bir paket silgi ne kadar tutar arkadaşlar? sıfır virgül yirmi beşten kırk, kırkı ne yaparım arkadaşlar? Çarparım değil mi? sıfır virgül yirmi beş çarpı kırk nedir? Ne yapıyorum? Normal kırk ile yirmi beşi çarpıyormuş gibi çarpıyorum arkadaşlar. kırk ile yirmi beşi çarpıyormuş gibi çarpıyorum. O da ne yapar? bin yapar değil mi? Virgülden sonra iki tane, virgülden sonra burada yok. Toplamda iki tane olmuş oldu virgülden sonra. bir, iki. Demek ki bu bir paket nedir arkadaşlar? Bir paket silgi on liradır. Doğru mu? Değerli arkadaşlar, bir paket silgi on liraysa buradaki koli bundan yüz yirmi beş tane koli alıyorsa arkadaşlar yüz yirmi beş çarpı ondan bir koli silginin bedeli bin iki yüz elli T L olduğunu bulmuş oluruz. beş koli aldığımızı düşünelim bundan. bin iki yüz elli çarpı beşten ne olmuş olur? altı bin, e, altı bin iki yüz elli olmuş olur değil mi? altı bin iki yüz elli diyor ki bunun, e, kuruş cinsinden, bakın bu altı bin iki yüz T L, hepsi T L cinsinden. altı bin iki yüz elli T L ne demek? altı bin iki yüz elli T L demek altı bin iki yüz elli ile ne yapacağız? Kaç tane sıfır koyacağız arkadaşlar? iki tane. Çünkü neden?
bir T L eşittir yüz kuruştu. Doğru mu? Doğru mu? Yani T L'den kuruşa geçerken ne yaptım? iki tane sıfır attım. iki tane sıfır attım buraya. altı bin iki yüz ellinin yanına iki tane sıfır attım. Şimdi bunun bilimsel gösterimi bulmak için ne yapacağım? Şuraya gelmem lazım ki altı ile şey bir ile on arasında olsun. bir, iki, üç, dört, beş basamak küçülttüm. altı virgül yirmi beş çarpı beş basamak küçültürsem ne olur? beş basamak on üzeri bakalım bir, iki, üç, dört, beş basamak on üzeri beş olmuş olur arkadaşlar. Tabii bizden bilimsel gösterim olarak istemiyor arkadaşlar. Herhangi bir hangisi olur diyor. Şimdi baktığınızda altı virgül yirmi beş çarpı on üzeri beş hangisi olabilir? Şu olmaz. altı virgül yirmi beş burada olabilir mesela. Dolayısıyla ben burayı ne yaptım? Bir basamak arkadaşlar büyüttüm. Değil mi? Şöyle geldim. altı virgül yirmi beş yaptım. E burayı da bir basamak küçültürsem ne olur? on üzeri beş olur. Yani cevabımız arkadaşlar D şıkkı olmuş olur. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde yine burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni nesil soruları çözdük ve bir sonraki testimizde de Karma Test beşte yeni nesil soruların son testini çözeceğiz. Onun akabinde ise yine farklı soru bankalarından yeni nesil soru çöz, çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricamız YouTube'dan bize abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip bize yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında sizden yine ricamız size yol haritası gösterebilmemiz için ve her zaman irtibatta olabilmemiz için sizlerle Ee, bizleri Instagram ve Facebook adresimizden takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.